Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım multimetre, Aneng marka multimetre paket açılımı ve incelemesini yapacağız birlikte. Başlayalım isterseniz. Paket içerisinde bir adet şarj kablosu, bir adet sıcaklık ölçer kablosu, multimetre kablosu çıkıyor. Multimetrenin kendisi ve bir adet de kılavuz çıkıyor, bu kadar. Bir çıkaralım şöyle. İsterseniz kılavuzdan size anlatmaya başlayayım hangi özellikleri içerdiğini. İçindeki modlar AC ve DC voltaj ölçer, buzzer modu, otomatik mod, batarya sinyal göstergesi, otomatik gösterge durdurma, voltaj ve amper ölçme, direnç ölçme modu, kilo, milyon, milyon, hez ölçme, diyot ölçme, mikrofarad ölçme cinsinden kapasitörler, NCF live modu. Şöyle başlayalım isterseniz. Alternatif amper ölçme. 999.9 miliamper, yani yaklaşık 1 miliampere kadar ölçme var. Yani maksimum 10 amper. %1 okuma hızı ve 8 göstergesi varmış. DC amperde ölçer gene aynı 10 amper max ölçme. Hızı %1 hızı, okuma %1. Kapasitör ölçerde 9099 nanofarad'a kadar ölçme, %10 okuma hızı, bu biraz fazla maalesef. Ama bir sorun olmuyor yani. Ben denedim. Gayet güzel. Hız ölçme. İsterseniz başlayalım, ben size burada göstereyim, daha iyi olur. Multimetre dokunmatiktir. Herhangi bir tuş falan yoktur. Sadece açma tuşu vardır. Bilgileri okuduğuma göre 1,5-2 metreden düştüğünde herhangi bir sorun olmuyordur. Çünkü kılıf olduğu için kılıfı gayet güzel ve kauçuktan yapılmış bir kılıftır. Telefon kadar yani.
Şöyle gördüğünüz gibi. Kılıfsı da kullanabilirsiniz ama tercih etmem. Ne olur ne olmaz düşürürseniz. Yani multimetre kılıfı var, ucu koruma. Bunu genelde alternatif ölçerken, alternatif akım ölçerken kullanıyoruz. Söyleyemedim. Multimetre probu gayet kaliteli, kalın kablodan yapılmış. Neden burada da gösteriyor. Kırmızı probe buraya, siyah yani GND probe buraya. Burası da amper ölçme yeri. Ben size şöyle göstereyim. Bu şu an otomatik modda bu. Eğer otomatik modda ölçmek istemezsiniz, şöyle basıyorsunuz. Buzzer modunda burada direnç ölçme de yapabilirsiniz. Modeli bu arada söylemeyi unuttum. Aneng 621A modeli diyot ölçme modu. Burada sıcaklık ve soğukluk ölçme modu. Şu an ortamın sıcaklığını göstermekte. Bunu da sıcaklık ölçme probunu taktığınızda gösteriyor. Burada DC milivoltaj ölçme modu. Burası AC milivolt ölçme modu. Burada gördüğünüz gibi HES. Şöyle iki elimi temas ettim zaten yükseliyordu gördüğünüz gibi. Burası kapasitör ölçme modu. Şu anda elektrik kablosunun yanına geldiğinizde ölçer genelde. Yani duvar arkasında olan kabloyu gösterir. Şöyle mesela şu tarafta. Basılı tuttuğumuzda nötrün hangi, mesela şöyle anlatayım size. Üçlü priz aldınız, nötrün hangisinde olduğunu bilmiyorsunuz. Kırmızı probu, eksiği yapmanıza gerek. Kırmızı probu herhangi bir deliğe soktuğunuzda o gösterir zaten kaç Hz'de çalıştığını ve hangisinde nötr olduğunu. Ben hepsini teker teker göstereceğiz. Burada da karanlıkta kalırsanız arka ışığını açıyorsunuz. Şöyle isterseniz göstereyim. Yani gayet de güzel.
İsterseniz bir kapasitör ölçerden başlayalım. Ve ilk önce dirençten başlayalım. Sıra sıra gidelim şöyle. Şu an direnç modunda. Buzzer. Şöyle de okuma hızı biraz geç bırakıyor gördüğünüz gibi. Bu herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Şöyle teker teker ölçelim. Değiştirelim, bozuk olabilir o. Evet. Şu an elimdeki direnç yaklaşık 100 ohm değerinde. Böyle küçüğünü deneyelim isterseniz. 470 ohm değerinde bir direnç. Bu kaçmış? Bu da 47 ohm değerinde bir direnç. Şöyle başka büyük ve küçük dirençleri ölçelim. Bu yaklaşık 3,5. Bakalım neden böyle yaptı. Aynen 3,5 ohm değerinde bir direnç. Bu da bozuk. Bakalım. Aynen bozuk bir direnç. Şöyle şunun içinden şöyle alalım. Bu kaçlıkmış? 100 ohm. Bu da 100 ohm değerinde. Bu 1/4 wattlık, bu da 2 wattlık. Direnç için yeterlidir. Taş direnç ölçelim. Bu kaçlıkmış? 15 ohm.
13.3 ohm değerinde. Normaldir bunları. Tam değer vermeyebilir genelde. 9 ohm. Bu kaçlıkmış? Bu da 10 ohmluk bir taş dirençmiş. Yine başka kapasitör ölçelim. Olay zaten genelde bu. Bakalım kapasitörleri ne kadar hızlı. Şu an en büyüğünden başlayalım. Bu 820 mikrofarad değerinde bir kapasitör. Evet, 748 mikrofarad'a kadar düşmüş. Bu 2200 mikrofarad değerinde bir kapasitör. Evet. Şöyle yapalım. Evet, 2200, 2177 mikrofarad. Normal, gayet güzel. Bu kaçmış? Bu da 2200 mikrofarad. Bunu da ölçelim. Ya yani 15-20 gündür kullanıyorum. Gayet güzel multimetre benim için. Sıkıntı şu anda çıkarmadı. Tabi kapasitörlerde birazcık geç ölçüyor. Bu 2480 mikrofaradmış. Değerinden biraz yüksek. Şöyle küçük bir şey ölçelim. Kaçmış? 47 mikrofarad. Aynen, bu da değerinden fazla, 61. Aynısından bir tane patlayan var. Bunu bir ölçelim bakalım. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum da kökünden patladı. Bakalım bunda ne değer verecek. Verecek mi veya?
Yani 37 bu bitmiş zaten. Kendisi 47 ama bir devrede kullandığınızda yani anlaşılmaz devrede kullanıldı. Evet, başka şöyle sizlere ne gösterelim. Diyot kademesinde diyot ölçelim. Veya şöyle ledlerimizi deneyelim. Bakalım kaç voltlukmuş. Evet, gördüğünüz gibi 2.2 watt, volt pardon. Voltluk bir direnç LED. Bunu ölçelim. Bu da aynı, bu da 2.2 voltluk bir direnç. Aslında 2.3. Ama sapmalar normaldir yani. Her multimetrede var. Kırmızıyı ölçelim. 1.8 voltluk bir led. Mavi. Mavi 2.5 voltluk bir led. Tabi normal bunlar. Şöyle direnç ölçelim. Değerini verecek mi bakalım. 0.600. Güzel. Normal. Kendi değeridir bu. Zener ölçelim bakalım. Zener'de ne iş yapıyor? 700 milivoltluk bir zener. Şey ölçelim. Potansiyometreyi bir ölçelim bakalım. Hatta otomatikte deneyelim. Hiç otomatikte denemedik. 100K'lık bir direnç potansiyometre. Şöyle çevirelim. Bakalım değeri düşecek mi? Hatta şöyle kendimiz düşürelim şöyle. Bakalım kaç. Yani aynı. Normal. Güzel. Ya otomatikte de gayet hızlı. Hatta şöyle tekrar ölçelim. Tabi böyle diyotlarda kendiniz modu seçerseniz daha iyi olur. Bazen kafası karışabiliyor çünkü.
Gördüğünüz gibi bazen seçemiyor. İçinde çünkü bunların direnç olduğu için dirençleri rezistans olarak kabul ediyor. Öyle kapasitörleri otomatik modda ölçemezsiniz. Kendinizi buradan seçmeniz lazım. Böyle şu direnci ölçelim. 470 ohmluk. Bayağı hızlı. Evet. Pil ölçelim. Bir DC voltaj ölçelim bir. 1.3 voltluk pil. Gayet güzel. Hızlı. Böyle bir pilimizi ölçelim. 11.94. Evet, normal. Gayet hızlı. Evet, sırada şöyle bir köprü diyot test edelim bir. Bakalım sağlam mı değil mi? Şöyle buradan buzzer moduna geçelim. Artı bu bacak. Evet, öttü. Gördüğünüz gibi bozuk. Herhangi bir bacağı şu an ötmemesi lazım. Bakın tersi deneyelim. Bu bacak gitmiş. Şey deneyelim arkadaşlar. Alternatif akım ölçme, voltaj ölçme. Böyle otomatiğe çekelim. Bakalım ne kadar hızlı ölçecek. Şu an prize soktum. Evet, gayet hızlı. Gördüğünüz gibi alternatif akımı ölçtüğümde kendisi altında hezde gösteriyor. Şu anki normal hez durumu. Ama bu 100-150'lerse sizin hattınızda sıkıntı vardır demek. Bina hattında. Evet. Başka DC akım ölçelim. DC voltaj. Bir saniye. Şu an dışarıdan 14.5'luk bir voltaj veriyorum. Evet, gayet hızlı yani. Gördüğünüz gibi.
Yani dediğim gibi multimetreyi 15-20 gündür kullanıyorum. Herhangi bir sorun çıkarmadı. Yani ölçümlerde de herhangi bir sorun çıkarmadı. Aneng markayı bilenler bilir zaten. Ben bunu 15-20 gün önce vergisiyle birlikte yaklaşık 350 liraya falan getirmiştim. Şu anki fiyatları tabi dolardan dolayı yükseldiği için tam bilmiyorum da gene 450-500 olmuştur fiyatı. Aklınıza takılan bir soru olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Hemen cevaplarım. Sorun yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.